Bir Neleri Farklı'ya daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz gördüğünüz gibi Seat Arona. Bakalım makyajlı Arona makyajsız versiyonundan ne kadar farklı? Şimdi biliyorsunuz Arona Ibiza platformunda ve kısa zaman önce de Ibiza'yı incelemiştik ama ona önden baktığınızda pek bir şey değişmiyor demiştik. Burada ise durum biraz farklı. Önden bakınca bayağı bir şey değişiyor gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle şunu belirtmek lazım. Neden almalıya aldığımız Arona Excellence paketti. Bu Experience paket. Öyle bir değişiklik olmuş yine ama yine en üst paketlerden. Dolayısıyla yani benzer bir görünüme sahip olacaktır araç. Şimdi gelelim ön panjur. Ön panjurun içindeki petekler değişmiş. Hatta bu petekler aşağıya uygulanmış aynı şekilde. Dışarıdan baktığınızda görüyorsunuz. Evet, yukarıda biraz kromajlı, aşağıda kromajsız ama yine de aynı görünüyorlar en azından. Desenleri aynı. Eskiden farklıydı bu ikisi. İlginç bir görünüm oluşturuyorlardı. Böyle biraz karışık görünüyordu. Neyse, sis farları yukarı alınmış. Böyle biraz daha güçlü olmuş bu B M W'lerin X ailesi gibi görünüyor. L E D farlarımız eskiden de zaten donanımlı bir araç gelmişti. Onun için L E D farlarda bir sorun yok. Aynılar. Kaput da aynı. Önden baktığınızda ama çok daha agresif görünmesini sağlayan aracın tampon var. Tampon gerçekten çok sportif duruyor. Eskisinden çok daha güzel görünüyor bana sorarsanız. Aynı şekilde tamponun altında eskiden böyle daha küçük yer kaplayan o gri koruma bayağı geriye doğru, yukarıya doğru çekilmiş. O da ilginç bir görünüm oluşturmuş. Şimdi yandan baktığınızda teknik olarak hiçbir değişiklik yok ama tabii opsiyonlarda bazı değişiklikler var. Mesela neden almalıdaki araç on yedi inç çaplı jantlara sahipti. Onlar opsiyonlardı. Normalde on altı geliyordu. Bunda standart olarak on yedi geliyor ve on sekiz inç çaplı opsiyonlar bulunuyor. Onun dışında neden almalıdaki aracın tavanı siyahtı hatırlayacaksınız. Burada beyaz olmuş. Yani bu da Seat'ın güzelliğini ortaya koyuyor. İster siyah ister beyaz alabiliyorsunuz. Tavan rayları da o araçta siyahtı. Bunda gri olmuş. Tabii bu arada aynalar da tavanla beraber beyaz olmuşlar. Onu da belirtelim. Gördüğünüz gibi arka tasarımda da pek bir değişiklik yok. Ibiza'da ve diğer Seat modellerinde de olduğu gibi modelin adı artık el yazısıyla yazılıyor. Bu en büyük değişiklik diyebiliriz. Onun haricinde tamponun altındaki o plastik ve siyah ve gri bölümde bir tasarım değişikliği var. Ve buraya sahte egzoz çıkışları eklenmiş ama onlar da siyah renkli. Yani ne kadar sahte bilemiyorum artık. Neyse, tasarımdaki değişiklikler bu kadar. İsterseniz hemen bagaja geçelim ve hemen gördüğüm bir detayı aktarayım. Normalde biliyorsunuz Volkswagen grubu otomobillerinde logoya basıp açıyorsunuz bagajınızı. Hatta Ibiza'da da durum böyleydi ama bu araçta böyle değil. Onun dışında neden almalıya aldığımız araçla aynı bagaj bölümü. Yalnız orada bazı eksiklerim vardı. Söylememiştim. Bunda mesela on iki volt soket yok. Onu söylemedim. Kanca kanca karşılıkları var. Pandizotu bagaj zemini altına gizleyebiliyorsunuz ki zemin de zaten yüksekliği ayarlanabilir bir zemin. Tabii ki arka koltuk sırtlıkları katlanabiliyor. Yedek lastiğiniz var ama bu araçta Beats ses sistemi olmadığı için yedek lastiğin ortasında subwoofer'ınız bulunmuyor. Onu belirtelim. Hemen kapatalım. Ha bu arada kenarlarda lastikli sabitleyiciler var. Onlar da güzel.
Şimdi biliyorsunuz Arona platformunu Ibiza ile paylaşıyor dedik. E, iç mekanını da Ibiza ile paylaşıyordu ve şimdi de değişen bir şey olmamış. İyi ki de olmamış çünkü makyajlı Ibiza'nın iç mekanını çok beğenmiştim. Hatırlayacaksınız. Şimdi değişen bir şey söyleyeyim size. Şu sol tarafta eskiden bir cep vardı. Küçüktü ama en azından vardı. Şimdi o yok olmuş. Neyse ki şuradaki file yok olmamış. Aynen duruyor. Onun dışında neredeyse her şey iyi diyeceğim. Kötü bir şey söyleyeyim. Ibiza'nın şuradaki e, aydınlatma grubu L E D'di ve çok güzel görünüyordu. Arona'da bir eski bir görüntü var burada. Onu anlayamadım neden. Keşke Ibiza'daki gibi olsaydı daha güzel görünüyor idi. Bunun dışında her şey iyi diyebiliriz. Tasarım çok modernleşmiş. Eskisinden çok daha güzel. Bir kere dijital gösterge panelimiz gelmiş zaten. Bu gösterge panelini diğer Seat modellerinden de tanıyoruz. Ve görüntüsünü kişiselleştirebiliyorsunuz. İsterseniz sunduğu verileri de kişiselleştirebiliyorsunuz ve farklı yerlerde gösterebiliyorsunuz. Gayet güzel bir, güzel ve şık bir gösterge paneli olmuş. Eskiden analog almak durumundaydınız. Direksiyon simidiniz değişmiş ve şunu da söyleyeyim. Hız sabitleme ve sınırlandırma sistemleri eskiden şu kolondan kumanda ediliyordu. Direksiyon simidi üzerine gelmişler, kollar üzerine. Çok daha pratik olmuşlar, onu söyleyeyim. İkincisi zaten tuşların tasarımı değişmiş. Daha kaliteli görünüyorlar artık. Göbek tasarımında değişiklik var. Biraz daha sportif duruyor direksiyon simidi. E, altı hala düz. Eskiden de öyleydi zaten, hatırlarsınız. Neydi? Excellence paketinde. Excellence paketinde yalnız şurada bir X yazıyordu. O X kaybolmuş Experience'da. Neden olmuş onu bilmiyorum. Bu da X'li sonuçta. Ama onun dışında beyaz renkli, hatta böyle kirli beyaz renkli dikiş iplikleriniz şık görünüyor. Orta konsola geçelim. Ibiza'da söylemeyi unutmuştum. E, kış paketi var araçlarda. Dolayısıyla koltuk ısıtması var. İki kademeli olarak ısıtabiliyorsunuz ama ısıtabiliyorsunuz sonuçta. Onun üzerinde bayağı bir değişiklik var. Çünkü eskiden dokunmatik ekran aşağıda, havalandırma ızgaraları yukarıdaydı. Şimdi yerleri değişmiş. Zaten bu sayede ekranı büyütebilmişler ve gayet de güzel bir ekran olmuş. Kullanışlı ama tabii olumsuz yanı da var. E, her şeyi dokunmatik. Böyle kısa yol tuşları da dokunmatik olmuş. Eskiden en azından sesini açmayı, kapamayı manuel olarak yapabiliyordunuz. Bence o tip daha güzeldi ama bu, bu tip de gayet şık görünüyor en azından ve hızlı bir ekran. Gerçekten dokunmatik komutlarınıza gayet güzel, hızlı bir şekilde cevap verebiliyor. Bu araçta navigasyon sistemi yok ama geri kalan her şey var. Android Auto, işte Apple CarPlay, MirrorLink falan böyle şeyler bulunuyor. Hatta kablosuzlar, onu da söyleyeyim. Gayet de hızlı çalışıyor. Her şeyi, hatta şuradan kısa yolunuz da var. Yukarıdan indiriyorsunuz böyle kısa yolunuzu, işte radyoyu böyle çok şık bir biçimde böyle logolarıyla görebiliyorsunuz radyo istasyonlarını. Zaten aracın verilerini falan görebiliyorsunuz. Ne kadar tüketmişsiniz falan bunları ayarlayabiliyorsunuz. Benim hoşuma giden ekranlardan bir tanesi. Hoşuma gitmeyen şeyler de var. Şimdi Ibiza'da hatırlarsanız gayet güzel böyle turuncu trim parçaları, işte şurada böyle gri bir trim parçası vardı. Hatta bundan önce neden almalısını çektiğimiz araçta şu orta bölüm deriydi. Bunda ise gövde rengiyle uyumlu plastik bir parça seçmiş Seat. Ama gövde rengi koyu olduğu için içerisi ekstradan koyu olmuş maalesef. Ama tabii yani gövde rengine uygun parça seçebiliyorsanız dışarıya açık renkli aldığınızda içeriği de açık renkli seçebilirsiniz. Bunda yani sorun yok bence.
Değişen şeylerden bir tanesi e, kenarlardaki havalandırma ızgaraları eskiden köşeliydiler. Şimdi yuvarlak olmuşlar ve çevrelerindeki halkaların içerisinde ambiyans ışıklandırması var. Ve Ibiza'da da olduğu gibi sinyal verdiğinizde koyulaşıyor bu ambiyans ışıklandırması kapı içlerindekilerle beraber. Kapı içlerinde de bu arada gövdeyle uygun renkli trim parçalarınız bulunuyor. Onun için zaten biraz koyu renkli görünüyor. Ama ben şimdi Ibiza'nın görüntülerine bakmanızı isteyeceğim. Gayet güzel görünüyor Ibiza, böyle turuncularla işte daha açık renkli trim parçasıyla burada. Biraz daha açık renkli olmasını tercih ederdim ama koltukların döşemesi gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Gerçi yine bir önceki neden almalımızda deri ve alkantaraydı. Simsiyahlardı ama en azından öyle bir güzellikleri vardı. Şimdi kumaş olmuşlar ama en azından güzel görünüyorlar. Onun dışında orta konsolda ne var diyelim. Vites konsolunun önünde hemen eskiden U S B girişlerimiz vardı. A U X girişimiz vardı. Şimdi iki tane U S B C var ama bir de kablosuz şarj istasyonumuz bulunuyor ki burası bayağı derin. Onu da belirteyim. Onun dışında bir değişikliğimiz yok burada. İşte tavanda siyah olmaya devam ediyor. Ona ama arka taraftayken e, değineceğim. Ha şuna da değineyim. Ön tarafta e, kalite bayağı artmış şu konsolun üst bölümünde. Hem yumuşacık plastik kullanılıyor hem de deseni değişmiş. Yani eskiden düz bir desendi. Şimdi güzel bir desen var. Dolayısıyla bir farklılık yaratmışlar en azından burada. Hadi arkaya geçelim. Burada neden almalıdaki araçtan tek fark koltuk döşemeleri. Onun dışında bir fark yok. Diz mesafesi aynı. Baş mesafesi aynı ve B segmenti için yeterli. Özellikle de baş mesafesi. Ama hem sunroofumuz yok yine neden almalıdaki araçta olduğu gibi, hem de tavanda dahil her tarafta siyah döşemeler var. Biraz boğuyor içeriği. Neyse ki koltukların pozisyonu bayağı yüksek arkada. Gerçi ön koltuklar da en alçak pozisyonlarında şu anda ama üstlerinden ön tarafı görebiliyorum yani. Bir de şunu belirteyim. Yakın zamanda Ibiza'yı incelediğimiz için şimdi onunla karşılaştırabiliyoruz. Ön tarafta mesela trim parçaları var. Gövde rengi demiştik kapılarda. Burada siyah renkli. Ama Ibiza'da şu kapı kolları da siyah renkliydi. Bizde en azından Arona'da ön taraftaki gibi kromajlı kullanmışlar. O güzel bir şey. Koltuk sırtlıklarında cepler var. Şurada üfli, üfleç yok. Burada katlanabilir kol dayanağı yok. Ama şunu da söyleyeyim. Yine Ibiza'da olduğu gibi sanki dört çekeri varmış gibi aracın. Şuradaki şaft tüneli baya baya yüksek tutulmuş. Onun için ortaya insan koymak biraz zor. Evet, bu bölümümüz çok kolay olacak. Çünkü aracımız neredeyse neden almalıdaki araçla aynı. Donanımlar yine X'li donanımlar. Motor yine bir litre üç silindirli. Yani opsiyonlar bile aşağı yukarı aynı. Onun için hiç şunlardan bahsetmiyorum. Şimdi görüş açılarıdır, işte ön arka park sensörü var, geri görüş kamerası var, park manevraları kolay falan demeyeceğim. Yalnız geçen seferden unuttuğum bir şey söyleyeyim. O araçta da bu araçta da otomatik park manevra sistemi var. Dolayısıyla Direksiyonu tutmadan park manevrası yaptırabiliyorsunuz araca. O işinizi daha da kolaylaştırıyor. Bunun dışında ön camın çatlak olduğunu fark etmişsinizdir. Büyük ihtimalle bunu kargalar yaptı. Gerçekten aracı park ettim açık otoparkta. Yani bir saat sonra bir geldim, burası çatlaktı. Kesin böyle kargalar yaptı. Zaten kuş pisliği falan da vardı aracın üstünde. Onlardan şüpheleniyorum. Görürseniz eşkalini verebilirim arkadaşlar. Şimdi farklılıklardan bahsedelim istiyorsanız. Birincisi koltuklar. Koltukların aslında tasarımları aynı ama bir önceki neden almalıdaki araçta alkantara ve deri döşeme vardı. Sizi yerinizde tutabiliyordu. Bunlar biraz daha az tutabiliyor. Onun için viraja girdiğinizde biraz daha fazla kayabiliyorsunuz. Onu belirtelim. İkincisi, neden almalıda on yedi inç çaplı jantlarımız vardı ve şunu söylemiştim. on yediler gayet güzel bu süspansiyon sistemine. on sekize geçmeyin bence. Konfordan ödün verirsiniz demiştim. Ve gerçekten de ödün veriyormuşsunuz. Bu araçta on sekizler var ve yanakları bayağı ince lastiklerimizin. Onun için böyle küçük çukurlara girdiğinizde ya da küçük kasislerden geçerken yani emilimi, o sönümlemesi çok başarılı değil. Onun için siz on yedilerde kalın. Ekstra e, ücret verip de on sekize çıkmayın. Evet, dehşet görünüyorlar dışarıdan belki ama konforu azaltıyorlar hakikaten. Bunun dışında izolasyon değişmemiş gerçekten. Lastik sesi biraz daha fazla geliyor şu anda ama aracı suçlayamayacağım. Çünkü bir, lastikler kış lastikleri, iki, lastiklerin tabanları bir santim daha geniş. iki yüz beş de on yedilerde, iki yüz on beş on sekizlerde. Şanzımanımız aynı zaten, yedi ileri D S G. Onun için neden almalıya yönlendiriyorum yine sizi. Hatta yani direksiyon arkasında kulakçık olmaması bile aynı. Onun için F R'a terfi etmeniz gerekiyor. O zaman oluyor ama yani gerekiyor mu? Bence çok da gerekli değil. Çünkü nasıl olsa manuel kullanmak isterseniz e, vites kolundan kumanda edebiliyorsunuz. Evet, hala vites kolu var araçta. Direksiyon sistemi yumuşak. Eskiden de olduğu gibi. Bu araçta neden almalıdakine ek olarak sürüş modu seçimi var. Ve bildiğiniz şeyleri yapıyor işte. Basıyorsunuz buradan Eco, normal, spor modları var. Bir de kişiselleştirilebilir modunuz var. Ben onu da kullanıyorum her zaman olduğu gibi. Şu anda direksiyon spor modunda yine bile biraz fazla yumuşak geliyor bana. Yani bunların biraz daha ağırlaşması lazım bence, en azından spor modu olan araçlarda. Gaz pedalından da çok bahsetmeye gerek yok. Zaten onu uzatabiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz. Eco'ya bastığınızda bayağı bir basıyorsunuz aracın gitmesi için. E, spora bastığınızda kısacık oluyor. En ufak bir basışınızda vites küçültüyor hemencecik. Bildiğiniz şeyleri yapıyor işte. Fren pedalı da aynı. Zaten araçta bir yirmi kiloluk mu otuz kiloluk mu ne ağırlık artışı var. Ama hala bir nokta iki tonun altında ağırlığı. Onun için gayet güzel yavaşlama sağlayabiliyor. Bu arada lastiklerimiz Michelin Pilot Alpine. Ee, dışarısı altı derece, tam da ona uygun lastikler yani. Bir de tabanları da geniş. Onun için böyle kuru asfaltta gayet güzel tutuyorlar. Onu da belirteyim. Şu ileri geliyor ama açı ayarı yok tabii ki. Eskiden de böyleydi zaten. Ibiza'da da böyle bu arada kardeşi. Onun dışında motor. Şimdi motor ilginç şekilde aslında teknik olarak bakarsanız aynı üç silindirli ünite, bir litre hacimli turbo beslemeli. Ama makyajla beraber beş beygir kaybetmiş. İlginç değil mi? Normalde Güç kazanırlar makyajla motorlar ama bu güç kaybetmiş. Şimdi beş beygir bir şey fark eder mi diyorsunuz ama yani öyle bir sınırda kalıyor ki ağırlıkla güç oranı fark ediyor. Hani yüz elli beygirlik ünite olsa yüz kırk beşe düşürseniz çok bir şey fark etmeyecek büyük ihtimalle. Ama bunda biraz fark ediyor. Zaten verilerde de bayağı bir farklar var. sıfır yüz kilometre mesela on nokta sekiz saniye diyor. onda sekiz saniye daha kötü eskisinden. Gerçi maksimum sürat de sekiz kilometre saat daha iyi diyor. Yani vites oranlarıyla mı oynadılar artık, ne yaptılar bilmiyorum ama yani hızlanmada o kadar yaratılan fark performansı, hissettiğiniz performansta bayağı bir fark ediyor. Onu söyleyeyim. Süspansiyon sistemi de yine aynı sertlikte bu arada. Orta sert diyeceğim ama işte bu jantlarla ya biraz daha olduğundan daha sertmiş gibi hissettiriyor size. Motorun mekanik sesi hala devam ediyor ama yani gayet de güzel bir sesi var. Benim hoşuma gidiyor. Ama hani izolasyonu biraz daha iyileştirilebilir miymiş? İyileştirilebilir. Hani bu böyle motor sesinden hoşlanmıyorsanız biraz gürültülü gelebilir size. Güvenlik sistemleri de bayağı güzel. Yani adaptif hız sabitleme sisteminiz var. Şeritte tutma sistemi var. Yani bildiğiniz yarı otonom sürüşe hazır bir araç yani. Hazır dediğim yapabiliyor. Yani yarı otonom sürüşü. Onun dışında bildiğiniz güvenlik sistemleri var zaten. Kör nokta uyarınız var mesela. Ama ilginç bir şekilde kör nokta uyarısını kendi opsiyonu olarak sunuyor Seat. Yani tek başına opsiyon olarak sunuyor. Gidip de mesela adaptif hız sabitleme alıyorsunuz. Böyle bir güzel bir sistem alıyorsunuz. Onda mesela standart olarak hani onunla birlikte paket olarak bile kör nokta uyarısı gelmiyor. Ayrı almak zorundasınız. O bana garip geldi açıkçası. Bu arada tüketim de neden almalıdakinden biraz daha fazla oldu. Bu aracın da eko modu var bu arada. Bir silindirini kapatabiliyor mesela. Şu anda kapalı gidiyoruz bir silindir. Onun için daha az yakıyor diyeceğim ama hem kış olduğu için hem de daha büyük lastiklerimiz ve jantlarımız olduğu için birazcık artış var tabii tüketimde. Ama yaz olunca ve aynı jantlara dönerseniz eğer aynı tüketimi alabilirsiniz. altı nokta dokuzdu tüketim. Bunda şimdi yedi nokta iki görünüyor ama altı nokta dokuza düşer yine. Bu arada hala arkada bağımsız süspansiyon yok. Onu söyleyeyim. Arkada disk fren var yalnız. Onu da söyleyeyim. Evet, yine geldik en eğlenceli bölüme. dört yıl önce neden almalısını çektiğimiz araç yüz yirmi üç bin üç yüz liradan başlayan fiyata sahipmiş. Şu anda aracın başlangıç fiyatı beş yüz yirmi dokuz bin lira. Bunun üzerinde bir de yirmi beş bin yirmi altı bin liralık opsiyon var. Onu da belirteyim, yani beş yüz elli bin liranın üzerinde şu anki fiyatı. Şimdi siz diyeceksiniz ne biçim fiyat bu? Evet doğru, haklısınız. Türkiye'de artık bütün otomobiller pahalı biliyorsunuz. Ama B S U V segmentine şöyle bir bakıyorsunuz, yine uygun fiyatları. Skoda Kamiq'in başlangıç fiyatı bununkinden yüksek. Yani başka söze gerek yok herhalde. Peugeot iki bin sekiz dediğinizde aracın yedi yüz bin liraya kadar varan fiyatları var ki standart versiyonda bu opsiyonlanmamış, yani üzerine opsiyon konmamış. Dolayısıyla yani kolaylıklar diliyorum herkese. Otomobil almak zor şu aralar.